Sosyal Güvenlik Kurumu, SGK, sabah saatlerinde müjde verdi, 3600, 4500 ve 5400 prim gün sayısına sahip olanlar dikkat. 10 ila 15 yıl sigorta primi ödemiş olan kişiler emekli olabilecek. Erken emeklilik için en önemli kriter, sigorta başlangıç tarihine göre belirleniyor. İlk sigorta başlangıç tarihi, erken emeklilik hakkını elde etmek için büyük bir öneme sahiptir. Bu sistemde, kişinin en az 10 yıllık bir sigortalılık süresi boyunca düzenli olarak prim ödemesi gerekmektedir. SGK'nın belirlediği şartları yerine getiren kişilere, 10 yıllık sigortalılık süresiyle erken emeklilik imkanı sunulmaktadır. Bu imkan, belirli koşulları karşılayan bireylerin emeklilik sürecini hızlandırarak erken emeklilik hakkı elde etmelerini sağlamaktadır. Bu konuda SGK'nın belirlediği şartlar ve prosedürler, emeklilik başvurusunda bulunan kişilerin evraklarını teslim etmeleri durumunda hızlı bir şekilde emekli maaşı almalarını sağlamaktadır. Bu düzenlemeyle birlikte, 10 yıl sigortalılık süresini tamamlayan ve diğer şartları yerine getiren kişilere erken emeklilik fırsatı sunulmaktadır. Şartları ve süreyi tamamlayan kişiler, erken emeklilik hakkını kazanarak maaş almaya başlamaktadır. SGK'nın belirlediği bu düzenleme, erken emeklilik için önceden belirlenmiş şartları karşılayan bireylerin emeklilik sürecini hızlandırmaktadır. 10 yıl sigortalılık süresiyle emekli olmak mümkün olan kişiler, prim gün sayılarının yeterli olmaması nedeniyle emekli olamayan ancak yaşı nedeniyle prim ödeme gün sayısını tamamlama imkanı bulunmayan kişiler için, yaştan emeklilik uygulaması bulunmaktadır. Yaştan emeklilikte, daha düşük prim ödeyerek emekli olunabilmektedir. Hatta sadece 10 yıl çalışmış olan bir kişi bile yaştan emekli olma hakkına sahip olabilmektedir. Ancak bu durum için erken yaşta sigortalı olmak gerekmektedir. Yaştan emeklilik, yeterince çalışamamış ve normal emeklilik için gerekli prim ödeme sayısını dolduramamış kişilere sağlanan bir haktır. Prim gün sayısı yetmeyen ancak yaşı nedeniyle prim ödeme gün sayısını tamamlama imkanı kalmamış kişiler, yaştan emeklilik hakkından yararlanabilmektedir. Yaştan emeklilik şartları, ilk kez sigortalı olunan tarihe göre değişiklik göstermektedir. Örneğin, 9 Eylül 1981'den önce ilk kez sigortalı olan kadınlar ve 23 Mayıs 2002 itibarıyla 15 yıl sigortalılığı bulunan kadınlar, 50 yaşında ve 3600 prim günüyle emekli olabilmektedir. Benzer şekilde, 9 Eylül 1976'dan önce ilk kez sigortalı olan erkekler ve 23 Mayıs 2002 itibarıyla 15 yıl sigortalılığı bulunan erkekler, 55 yaşında ve 3600 gün primle emekli olabilmektedir. Daha geç sigortalı olan kişiler ise 10 yıl sigortalılık süresiyle, yani 3600 gün primle emekli olma hakkına sahiptir. Ancak bu durumda, aynı zamanda 15 yıllık sigortalılık süresi şartı da bulunmaktadır. Daha geç sigortalı olan kişilerin yaş haddinde de yükselme olmaktadır. Örneğin, ilk kez 1 Ocak 1990 tarihinde sigortalı olan bir erkek çalışan, 3600 gün primini 1 Ocak 2018'de doldurmuşsa, 15 yıllık sigortalılık süresini ve 60 yaşını doldurma şartıyla yaştan emekli olabilir. Ayrıca, 9 Eylül 1999 ile 30 Nisan 2008 tarihleri arasında ilk kez sigortalı olan kişiler için yaştan emeklilikte 3600 gün prim yeterli olmamaktadır. Bu kişilerin yaştan emekli olabilmeleri için 4500 gün prim, yani 12,5 yıl çalışmış olmaları, 25 yıl sigortalılık süresini tamamlamış olmaları ve kadınsa 58, erkekse 60 yaşını doldurmuş olmaları gerekmektedir. SGK'nın müjdelediği bu imkanlar, prim günü yetersiz olan ancak yaşı nedeniyle prim ödeme gün sayısını tamamlama imkanı bulunmayan kişilere erken emeklilik fırsatı sunmaktadır. Böylece, emeklilik süreci hızlandırılarak kişilerin maaş almaya başlamaları sağlanmaktadır. Emeklilik başvuruları için ilgili belgelerin teslim edilmesi gerekmektedir. Sonuç olarak, belirlenen şartları ve süreleri tamamlayan kişiler erken emeklilik hakkını kazanarak maaş almaya başlayabilirler.